Ya geçenlerde öyle dedi. Sen bana ne söylemiştin ama.
Evet.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam, buyurun.
Ben yukarı Açlı köyüne gideceğim. Oraya arabanız var mı?
Oraya araba çıkmaz beyim. Bağ yolundan yürüyüvereceksin.
Peki tarif edebilir misiniz?
Ben seni yola kadar götüreyim beyim. Buyurun.
Sağ olun.
Buyurun. Köyde hiç görmedim sizi. Yabancısınız galiba.
Ben öğretmenim. Yeni tayin oldum. Kısmetse köyde göreve başlayacağım.
Şimdi oldu, hayırlısı olsun.
Sağ olun.
Sizden önceki öğretmen Naciye Hanım sizden iyi olmasın çok iyi bir kadındı. Kasabaya gelirdi ara ara. Pek çoğumuza okuma yazmayı öğretti. Yol gösterdi.
Faydalı olabilmek için ben de elimden geleni yapacağım.
Av mevsimi başladı. Köyün neredeyse hepsi avcıdır. Alışacaksınız bu seslere. Bu yoldan devam edeceksin öğretmen bey.
Hı hı.
İşim olmasa köye kadar çıkardım seninle ya. İnan işim var.
Sağ ol. Eksik olma.
Kal sağlıcakla.
Selamun aleyküm oğlum.
Aleykümselam amca.
2 gündür açım, çaresizim. Allah rızası için şu ekmeğinden bir parçacık ver bana.
Buyurun. 2 gündür aç olduğunuza göre bunlar size ancak yeter.
Bütün yiyeceğini bana verirsen sen neyle doyacaksın oğlum?
Ne yapalım? Beni de sizin dualarınız vesilesiyle herkese rızık veren doyurur. Kalın sağlıcakla.
Siz yeni öğretmen olmalısınız.
Evet.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun şöyle oturalım. Yaşar oğlum.
Buyur muhtar emmi.
Yaşar iki çay yap hele.
Peki muhtar emmi.
Hele çay içip bir soluklanın. Kalacağınız yere götürürüm sizi. <laughs> Gördüğünüz gibi köyümüz güzeldir.
Rastgele.
Sağ olun.
Bu yeni öğretmenimiz.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Seni de ava bekliyoruz muhtar.
Hele durun bakalım. Siz bir hevesinizi alın, ben usta avcıyım, çıkarım elbet.
Öyle olsun muhtar emmi.
Hadi rast gelsin.
Size de.
Sağ ol.
Rastgele.
Görüşürüz.
Bunlar köyün çocukları. Evin burası öğretmen bey. Bir arzun olursa emrindeyim.
Estağfurullah.
Dün temizlettim evi. Mutfağın, yatağın, her bir şeyin hazır.
Çok sağ olun.
Hadi bakalım, yeni evinizde, okulunuzda hayırlı olsun.
Sağ olun.
Eyvallah.
Aa, Muhtar Bey, kasabada kitapçı var mı?
Buyur evlat. Var, olmaz mı? Çarşının yanında. Hadi hoşça kal.
İmdat! Yardım edin! Ah, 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 İmdat! Ah, ah.
Yorma kendini evlat.
Siz?
Evet, o gün ekmeğinizi bana vermiştiniz. Ben de size dua etmiştim.
Ah, ah, oh, ah, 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 oh.
Evim şurada, ayağına bir pansuman yapayım.
Allah sizden razı olsun. Ah, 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 ah. Oh, oh. Ah, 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 ah.
Geç şöyle. Yavaş, yavaş. Yavaş. Heh. Geç. Yavaş.
Oh.
Yavaş oğlum, yavaş. Yavaş. Heh. Şöyle uzan. Ah, yavaş, tamam, tamam, tamam. Tamam, ha. Şöyle uzatalım. Tamam, bekle.
Yavaş. Ah. Ah. Ah.
Sakin ol evlat. Yarına hiçbir şeyin kalmayacak.
Ah.
Tamam.
Geçmiş olsun öğretmen bey. Suç bizde. Uyarmadık sizi bu tuzaklar için. Ama ormanın içine gireceğimiz aklımın köşesinden geçmezdi.
Olacağı varmış. Olacakla öleceğin çaresi yok. Allah'tan o yaşlı amca vardı da kurtulabildim. Bugün evine gidip teşekkür edeceğim ona. Ormanda oturuyor.
Ormanda mı oturuyor?
Evet.
Yanlışınız olmasın. Ormanda ev yok ki. Ormandaki tek ev sizin girişteki eviniz.
Hayır. Gece gittim. Orada yaramı sardı. Çorba içirdi. Ahşap bir evdi.
Burası mı evlat?
Dün gece burada ev vardı.
Yanlış anlama da hayal neyin görmüş olmayasın öğretmen bey.
Hayır, gerçekti. Ayağımdaki yarayı sardı.
Öğretmen bey, sizin anlattığınız gibi bir adam yok buralarda. Köyden biri olsa hepsini tanırım ben. Köyün yaşlısı çıkmaz ormana.
Herkese rızık veren doyurur. Kalın sağlıcakla.
Sağ ol.
Ah. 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 Ben ona yardım etmiştim. O da bana yardım etti. Allah rızası için yardım etmiştim ona. En çaresiz anımda karşıma çıktı. Allah rızası için yaptığım yardım benim hayatımı kurtardı.